İbo'cum günaydın canım.
Günaydın, günaydın hepinize günaydın.
Şimdi Ünal abinin yanına gidiyoruz biliyorsun.
Aynen.
Senin arabaya çok güzel bir çekim yapacağız.
Böyle bir röportaj Ünal abinin de fikrini alacağız.
Şimdi almaya gidiyoruz ama şöyle bir şey var. Sen tabi bilmiyorsun. Ben sabah konuştum Ünal abiyle.
Neyi?
Sana bir sürprizi var.
Ne konuşuyoruz? Ne sürpriz?
Bak sürpriz.
Arabaya mı bana mı?
Orasını Ünal abiyle alınca konuşursunuz.
Oo oğlum, şimdi Ünal abi bizi görmüyor, duymuyor. Kamerayı çevir, anlat, söyle. Ben bilmiyormuş gibi yaparım.
Tamam, hesap numarası atayım.
Ha? Ya al işte.
Hesap. <laughs>
Abi sen böyle bir karakter. Bu camiada sen hesap numaranla tanınıyorsun.
Evet. 2-3 dakika Ünal abinin oradayız. Sen şu arabayı düzgün sür. Sıkıntısız bir çekelim de. Çok da güzel bir video olsun.
Abim arabam hakkında güzel yorum yapar inşallah. Bakalım inşallah güzel olacak ya.
Geldik şimdi.
Şakir'im geldik mi?
O meşhur sokağa geldik.
Aynen, o meşhur sokak. Arabaların çoğu zaman ünlendiği, çoğu zaman insanların ünlendiği.
Şöyle sağda müsait bir yerde dur. Ben de Ünal abi arayayım.
Şöyle bekleyelim biz Ünal abiyi. Kendisi inecek.
Açmıyor.
Abi ne yapacağız biz? Kapıya kadar geldik, şimdi telefonu açmamazlık yapıyor bu adam bize.
Sürprizi vermemek için gelmiyor kesin.
<laughs> Aynen aynen. Aynen, bir de ben arayayım.
Belki benim telefonlarımı açmıyordur.
Abi benimki çalmıyor bile, baksana. Tamam Ünal abi, istemiyorum bir şey, gel ya. Allah Allah, aç şu telefonu. Vay halk kahramanı.
Hayır, sabah sabah işsizler, ne yapıyorsunuz?
Günaydın, yeni uyanmışsın.
Telefonlarımızı niye açmıyor?
Ben üstümü giyiyordum, o yüzden açamadım. Anne, ya şu BMW'nin anahtarını yollar mısın?
Ya dekordasın ya.
Abi onu bunu bırak, bana sürprizin ne?
Sürprizi söyleyeceğim sana da. Anne, arabanın anahtarı. Dur ben şey yapayım, anahtarını getireyim. Geliyor mu?
Geleyim mi?
Gel kardeşim.
Geleyim abi.
O meşhur sokakta, o meşhur evin merdivenlerini çıkıyoruz. Nasılsın kardeşim?
İyi abi, seni sormalı.
Hayır, kameraya arkamızı dönmeyelim. İnsanlar bize arkasını dönmez. <laughs> Bu sokak kedisiydi. Biz buna yardım ettik. Çoluğu çocuğu var. Yukarıda bir aile kurdular. Bak şimdi mesela bana bir şey söylettir yapayım ona.
Turan ordusu.
Bir şey söylettir yaptırayım.
Abi.
Ayağımın dibine gel. Buraya gel. Buraya. Ya bazen gelmiyor. <laughs> Beni çok bozuyor milletin içinde böyle. Hadi gidelim. Al Şakir, sen bunu buraya geçsene. İbo'cum nasılsın?
Abi sağ ol abi, sen nasılsın?
Bugün beraberiz. Sana bir sürprizim var demiştim.
Aynen abi.
Şimdi bu arabanın sen birçok şeyini yaptırdın.
Aynen, çok merak ediyorum.
Biz de elimizden gelen birçok yerini yaptık. Çok güzel bir araba oldu. Ben birçok yurt dışı sitesinde bu arabayı gördüm.
Aynen.
Efsane güzel, keyifli bir araba. Yalnız arabada tek eksik bence yazılımdı.
Şaka yapıyorsun.
Tabii ben şimdi sana yazılımı kendim hediye edeceğim.
Şu an mı yapacağız?
Şimdi yazılım yapacağız. Ondan sonra gidelim videoyu çekelim.
Abi ya. Oo, şimdi bu araba kim tutacak bizi o zaman yazılımda yapısı?
Benim
Şu an beni çok sevindirdin.
bu kadar sevineceğini bilseydim bu daha önce yaptırırdım.
Adamsın.
Yazılımla bence biraz performansı fazla artacak. Yani %20-25, yani yazılımcıya soruruz ama bence bir %25 falan biraz daha hızlanır.
Tabii. Aynen.
Yakıtına biraz düşer.
Tabii canım abi.
Zaten egzoz sistemi falan komple yapıldı senin.
Aynen.
Senin tek eksiğin yazılımdı. Şimdi yazılım da yapalım.
Aynen abi. Var ya hiç bir dedi bir sürpriz ama dedim ki ulan arabanın eksiği yok benim.
Ondan...
Ne buldu bu arabaya Ünal abi de bunu yapacağız dedi.
Evet.
Şu an bunu duydum ya ulan çok sevindim ya.
Senin arabanın yazılıma ihtiyacı vardı.
Aynen var abi.
Şimdi bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Hadi gidelim yazılımcı. Ondan sonra şu efsane güzel videomuza devam edelim.
Aynen gidelim. Aynen öyle abi.
Ha.
İnşallah keyifli olur.
Selamünaleyküm öncelikle.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Şimdi biz bunun arabayı getirdik.
Tamam.
Bizim şöyle bir niyetimiz var. İbo yazılımın ne olduğunu bilmiyordu. Daha fazla sadece bir duymuş yani böyle yazılım diye bir şey var ama İbo'nun yazılımla alakası çok bir bilgisi yok, tamam mı?
Aynen abi.
Ben de yazılım yaparken sadece arabalarımı bırakıyordum ve gidiyordum. Daha önce birkaç yere yaptırdım ama sen hem bizim mahallemizdesin hem de işini çok güzel yapıyorsun. İşinin her zaman arkasındasın.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz dedik ki biz sana yazılımı sana yaptıralım, arabayı getirdik. Bize yazılımla alakalı bir şeyler söylemek ister misin? Ya da insanlar sadece mesela yazılımı yazılım diye biliyor.
Tabii.
Mesela yazılım ne yani?
Yani bir de yazılım şey var hep genelde millette bir ön yargı oluşmuş.
Ne işe yarar?
Yazılım motora zarar verir, arabaya zarar verir.
Hı hı. Evet.
Aslında yazılım bunların hiçbirini yapmaz. Doğru kişiyle çalışırsan bu sektörde, yani yazılım işinde doğru kişiyle çalışırsan hiçbir şekilde arabanda zarar yaşamazsın, sorun yaşamazsın.
Hı hı.
Yazılım yaptığımız işlemler araçta %30 güç artışı, normal kullanımda ise %15'e varan yakıt tasarrufu sağlıyoruz programla tabii.
Hı hı.
Arabanın zaten içinde kalmış gizli olan bir bölmede bir gücü var. Yani bu arabalar Türkiye standartlarına göre uyumlu bir şekilde getirilip beygirleri de ona göre ayarlanıyor. Biz de o gizli kalmış gücü program vasıtasıyla beyinde 48 tane noktaya hükmederek işlemlerimizi yapıp arabadan sağlıklı vaziyette %30 oranında güç artışı elde ediyoruz.
Zahmetli bir iş.
Yani biraz meşakkatli.
Yani zahmetli bir iş değil. İşini bilene güzel iş, onu demek istiyor. Yani ben işimi
Tabii, tabii, tabii.
Abi abi bak
biliyorum.
Yani şöyle söyleyeyim.
buna göre zahmetli bir iş.
Güzel bir iş.
Satmış olduğun ürünün ne olduğunu öncelikle kendin bileceksin. Kendin bildikten sonra bunu satmak da, sattığın kişiyi memnun etmek de çok kolay.
Şimdi bizim arabamız 316. Benim bildiğim kadarıyla 136 beygir falan değil mi orijinali?
Evet.
Aynen.
Şimdi bu bize ne verir mesela?
Şimdi hemen öncelikle bize gelen müşterilerimizde
Ve çok yakıyor. Çok aşırı yakıyor araba. Çok aşırı.
Yakıt çok mu? Tamam, ya da yakıtta ne gibi bir şey olur?
Çok abi.
müşterimiz gelince bize, biz önce araçlarda analiz yapıyoruz. Analizden kastım arabanın tor durumu, beygir durumu, bu zamana kadar vermiş olduğu arızaları önce bunları bağlanaraktan analizler yapıyoruz. Bu araç programa yönelikli sağlıklı bir araba mı öncelikle? Buna bakıyoruz. Ondan sonra arabamız kaç beygir alabiliriz diye bir işlem uygulaması yapıyoruz burada. Aracımızın kilometresi ne bu arada?
140 falan.
Aynen.
140 binde.
Hı hı.
140 binde bir araç ortalama 200-210 beygir, 220 beygir arası güç alır abi.
Bu arabada.
Tabii.
Allah Allah.
Tabii.
Bayağı iyi abi.
Şimdi bazı arabalarda 20-30 beygir, bazı arabalarda 70-80, bazı arabalarda 100-120 beygir alıyoruz.
Çok yüksek.
Bu arabanın kısıtlanmış ya da içinde saklı kalmış gücüne göre değişiyor.
Gizli bir güç var yani.
Tabii.
Aa çok güzel.
3000 dizel Amarok kullanıyordum ben.
Ben dedim ki 30 beygir var sanıyordum ha içinde.
Özür dilerim abi. Yok yok.
Tamam.
Abi şu an abinin bahsettiği.
Amarok 204 beygirdi. Sadece soft bir programla 320 beygir güç elde ettik arabada.
Amarok'ta.
Tabii. 3000 dizel V6 Amarok'ta 320 beygir.
Abi %100'ün de üstünde bu.
Yok, %50 gibi düşünebiliriz.
Ya yani %100 değil. Ya bizim İbrahim'in şeyi matematiği pek fazla iyi değil.
Hayır abi 300 beygir bana şey geldi, anladın mı?
Yani İbrahim
300 beygir.
300 tane beygir değil bu. Arabanın programıyla alakalı.
Yani sütlüceden almıyoruz.
Ya seni çok ilgilendiren bir konum değil.
<laughs> Sen ne zaman?
Biz İbrahim'in arabayı yazalım. Biz senin yerin biz kolay bulduk.
Tamam.
Gelmek isteyenler olur.
Evet abi.
Arabasına yazılım yaptırmak isteyen olur.
Hı hı.
Ben şimdi söyleyeyim. Şirinevler'de bu cadde ne diye geçiyor?
Karaoğlanoğlu Caddesi, Modifiyeciler Caddesi'ne girer girmez sağdayız.
Modifiye en başındasın sen.
En baştayız abi.
Zaten Doktor Ecu'nun Avrupa tam ana bayi sensin değil mi?
İstanbul Avrupa Bölgesi bayisiyim. Hı hı. Yani İstanbul Bölge bayisi benim.
Her araca yapılıyor değil mi abi?
Tamam.
Ana bayi merkez.
Tamam çok güzel. Bunu yapalım ya.
Tamam abi, başlayalım.
Tamam buna yapalım.
Tamam.
Ne kadar bir süre sürüyor ben merak ediyorum.
Ortalama 90 dakikada aracımızı teslim ediyoruz.
Tamam
Bir futbol maçını izleyip bitirene kadar arabanızı teslim ediyoruz.
Tamam çok güzel ve şey diyorum, kilometresi yüksek arabalarda falan böyle.
Şimdi kilometresi yüksek arabalarda şöyle bir şey yapıyoruz. Aracın...
Ya mesela sen şunu yapıyor musun? Ya bu arabaya biz yazılım yaparsak sıkıntı olabilir.
Buyur abi. Tabii bunu müşteriye kesinlikle beyan ediyoruz.
Yani söylüyorsun değil mi? Biliyorum.
Tabii kesinlikle.
Tamam.
Müşterimize bunu söylüyoruz ki yarın öbür gün bir sıkıntı yaşadığımızda işte iyi olur Allah'tan, kötü olur kuldan derler ya abi.
Hı hı.
Bizden bilmesinler. Bakın diyoruz, turbo durumunuz böyle böyle kötü. Biz bu işlemi isterseniz yapalım. Siz turbo revizyonu yaptırın ya da turbo revizyonu yaptırın, öyle gelin. Öyle yapalım. Yani müşterinin talebine göre işlem uygulaması yapıyoruz.
Anladım tamam. Sen yani arabanın şemasını çıkardığın zaman araba sana ben bu durumdayım diye gösteriyor değil mi?
Tabii.
Tamam sen de ona göre ilerliyorsun.
Tabii ona göre özel cihazlarımız var bizim burada.
Ha, tamam ona göre ilerliyorsun. Yani direkt girip de yazı yok yani.
Tabii ona göre. Aynen oturup.
Bilmediğim için soruyorum, yanlış anlama.
Tabii öyle abi.
Tamam gayet güzel. Tamam.
Tamam başlayalım abi o zaman aracımıza.
Hadi başlayalım. Biz gidiyoruz.
Tamam abicim, araç hazır.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim abicim.
Sen 90 dedin ama ben turum 75 dakika sürdü.
Ha, tamam abi, o zaman mahcup olursak sana problem yok abi.
Biz bir tur attık sen yokken burada. Bayağı bir performans var. Şimdi biz kendimiz zaten bu arabaya bugün video çekiyoruz.
Süper. Hı hı.
Bir eksiğimiz bu arabada o vardı. Yolda bayağı bir deneyeceğiz.
Bir de şöyle bir olanağımız var abi. Yaptık, kullandın. Bir hafta kullan, test et. Bak beğenmezsen biz de aracını orijinale çevirip paranı geri iade ediyoruz abi bir hafta içinde.
Bunu İbo'ya söylemeyecektin ya. Tamam benden ama bu gelir şimdi der ki az daha açalım, az daha kısalım. Ha açabiliyor muyuz?
Problem yok.
Kısabiliyor muyuz? Böyle bir şey var mı?
Tabii arabanın turbo durumuna göre yapılan işlemlere, dump pipe, düz boru işlemlerine göre işlem uygulaması yapabiliriz abi tekrardan.
Biz gidiyoruz.
Tamam abi.
Hadi hayırlı işler.
Hadi eline sağlık abi.
Sağ ol abi.
Ama bak şimdi lan gelirken basmadım. Keşke bassaydım da bir şöyle bir bakayım. Oo. Çok güzel, çok güzel.
Değil mi? Abi torkuna morkuna mı bir şey yaptı? Ben orada pek yanınızda değilim ama.
Tam mecburen açıyor. Ya bunların senelerdir bu işin zaten Türkiye'de en bilindik noktası, o yüzden ben dedim senin arabayı en güzel yerde yaptırayım dedim.
Çok fena alıyor. Yani ben de duydum isimlerini ama. Sağ ol abi.
Başka yerler de var yine bu işi çok güzel yapanlar ama ben burada yaptırmayı tercih ettim.
Abi çok farklı ama. Koltuğa yapıştırıyorum bizi ama.
Aa, çok güzel. Açmış bayağı ama arabayı.
Açmış abi, koltuğa yapıştırıyor. Normalde bu kadar almıyordu hiç.
Güzel. Bir de 3 kişiyiz.
Aynen.
Dur şimdi arayıp bir teşekkür edelim ya. Ya müsaadenle hoparlör açıyorum. Tamam. Açıyorum dedim ama açıktı. Bu arada araba çok güzel gidiyor. Biz şimdi video çekiyoruz. Gayet güzel gidiyor. Bizim beklediğimizin biraz daha üstünde. 3 kişiyiz mesela. Yani böyle insanı geriye atıyor yani mesela gaza bastığında. Evet, çok çok güzel olmuş. Eline sağlık. Teşekkür ederiz. Biz bunu seni aramayacaktık ama biz bunu kendi aramızda düşündük. Ondan sonra karar verdik. Teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz tekrar abi.
Hayırlı işler, hayırlı Ramazanlar. Sağ ol. Eyvallah. Şimdi gidelim güzel bir yerde güzel bir çekim yapalım ha.
Aynen, bir de otoban çekimi yapalım, yere yapıştır arabayı.
Böyle <laughs> İbo seviyorsun bu işleri.
Parental discretion is advised.
İbo'cum merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsın?
Abi çok iyiyim. Bugün çok güldük, eğlendik.
Sabahtan beri beraberiz.
Aynen, hava çok sıcak.
İbo'cum araban çok güzel oldu. Allah kaza bela vermesin. Güle güle bin. Tek eksiğin yazılım da onu da az önce hallettik. Az önce dedim yine 4-5 saat falan oldu.
Aynen, bugün onu halletmem. Ve çok fark etti abi araba.
Çok da güzel oldu. Yazılımı şimdi hemen bir kenara bırakıyoruz. En son bir daha onu açarız. Biz bu arabaya yaklaşık olarak 60-70 lira harcadık değil mi? Tamam, o paralar gitti.
Rahat o. Tabii canım, işi buldu.
Şimdi bu araba normalde hangi pakette?
Standart pakette.
Standart boş yani.
Aynen.
Sunrooflu, koltuklu falan.
Aynen.
Biz buna tampon koyduk, çamurluk koyduk.
Tabii canım. Komple M Sport'a çevirdik.
Biz bu arabaya yapım aşama videosu çekmedik. Çekseydik çok güzel olacaktı.
Aynen.
Çünkü araba gerçekten bir evrim geçirdi. Tamponları değişti. Ön arka marşpiyel koyduk.
Kaput.
Kaput, iki çamurluk değişti.
Aynen.
Aynaları, işte filmi, iç döşemesi komple değişti.
Tabii F1 kondu yoktu.
Süspansiyon yapıldı yurt dışı.
Pansiyon. Aynen abi.
Ondan sonra jant lastik yaptık.
Far, Top.
Far stop, eki, marşpiyel altı ekleri komple baştan aşağı yapıldı.
Aynen, yan marş bir yerleri.
Çok ilgi çekici bir araba. Arabayla mesela aldığında bu halde olabileceğini inanıyor muydun mesela?
Ya abi ilk aldığımda tamam, şimdi bundan önce de bir arabam vardı gene modifiye ettiğim.
Hı hı.
Bu arabada açıkçası bir şeyler bekliyordum. Ama bu kadar olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Nasıl yani böyle yolda basık gittiğin zaman falan?
Abi çok.
Yani seni bu arabadan mutlu eden şey ne?
Yani yere sürtmesi beni mutlu ediyor açıkçası ve egzozu çok mutlu ediyor beni.
<laughs> Araban çok güzel.
Güzel oluyor araba.
Yol şimdi az önce gelirken yol videosu çektik arabana.
Aynen, çok iyiydi.
Şimdi sen sürdüğün zaman dışarıda nasıl bir görüntü var herhalde farkında değilsin ama biz ikimiz aynı, aleykümselam, ikimiz aynı arabadaydık.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Hatta bu araba önümüzde basıktı, Şakir çekiyordu ya.
Ben nazar değecek diye çok korktum.
Sosyal mesafenin var ya, anasını belledik ya.
Ben gidiyorum ya.
Neyse, araban çok güzel. Biz bu arabayı zaten çok beğeniyorduk. Ufak tefek bazı işlerini biz kendi garajımızda yapıldığı için özellikle ben bu arabayı çektim. Çekip de milletin de görmesini istedim. Gel istersen Şakir, bu arabaya İbo neler yaptı, sonra İbo'dan sonra biz neler yaptık bizim garajımızda, onları çekelim. İbo, sen bu arabaya özellikle M3 görünümü vermek istedin değil mi?
Aynen abi. M3'ün ön tamponunu çok beğeniyordum ben.
M3 tampon, M3 çamurluklar, M3 orijinal kaput değil mi bunlar?
Çamurluklar, orijinal kaput, far, stop, kayar net far stopumuz var.
Arka hepsi M3 yine. Evet, başka?
Ondan sonra abi standart paket olduğu için F1 ve katlanan ayna yoktu. Onları ben kendim eklettim.
Tamam.
Çok güzel bir bagaj dizayn yaptım.
Evet.
Abi Türkiye'de görmedim galiba ama sanırım birkaç tane benzeri var ama hiç böylesini görmedim abi.
Evet, tek evet. Evet.
İşte böyle bir bagaj dizayn yaptık. Bu ışıklı zaten.
Canayır değil mi?
Aynen Canayır. Hasan abinin elinden.
Şeye giriyor. Bu bagaj dizaynı özel işe giriyor. Bu arada Siirtlisin 56-56.
Aynen, plakayı da kendim aldım.
Güzel bir iş. Arabanın Akrapovic egzozları var. Harici difüzör yapmışsın. Kenarlara flap koymuşsun tamponun altına.
Harici ek yaptım, evet.
Bagaj üstünde bir spoiler ve cam rüzgarlığın var.
Evet.
Üstte de bir tane balık sırtı var. Araba şey duruyor. Mesela gel böyle İbo'cum gel. Sen de böyle gel. Mesela arabada efsane derecede, yani diğer F30'lardan çok farklı bir görüntüsü var. Çok fazla çekici duruyor ve çok güzel duruyor. Şimdi biz bu arabaya ne kattık? Biz bu arabaya neler yaptık? Bunları yaptığında bu arabada harici bir jant vardı.
Aynen.
Kromdu. Biz bu arabanın jantlarını özel siparişle getirttik. Polisaj yaptırdık ama sen bu zaman zarf içinde polisaja biraz ilaç sıktırıp jantlar evet, bir hata olmuş ve biraz polisaj özelliği gitmiş ama bunu hemen hafta içi gel.
Aynen, yanlışlıkla yıkamacıların hatası oldu abi ya. Aynen halledeceğiz.
Tekrar polisajını yenileyelim. Jantların orta göbek renklerini gunmetal yaptık. Bu arabanın bizim dükkanda jantların haricinde jantlarını biz koyduk.
Aynen. İçi yapıldı.
İçini komple biz yaptık bu arabanın. Çok da güzel oldu. Direksiyonunu yaptık, içini yaptık. Ondan sonracıma el frenini yaptık. Torpidoyu yaptık. Evet, koltukları biz kapladık. Tavanı biz kapladık. Bu arabanın içi orijinalinde sarıydı değil mi?
Aynen abi, sarıydı.
Efsane güzel oldu. Keyifle bindiğim bir araba ve arabanın asıl güzel tarafı, gel böyle arabanın önüne geçelim. Arabanın asıl güzel tarafı, bu arabayı ben Birçok yurt dışı sitesinde paylaşılmış halini gördüm.
Aynen.
Ben bunu birkaç defa Instagram hesabından paylaşmıştım. Benim yanım sıra belki 50 yerde görmüştürsün ama ben 500 yerde gördüm. Çünkü beni çok fazla etiketledikleri için etiket kısmına bu araba çok fazla düşüyor ve hepsi de yurt dışı sitesiydi.
Aynen abi.
İlgi çekici bir araba ve çok güzel bir araba. Şakir, İbo'nun sana anlatmak istedikleri varmış arabasıyla alakalı. Gece yatarken hayal kuruyormuş bu arabayla alakalı almadan önce. Al bu hayallerini bir anlat bakayım. Bir gencin hayali nedir?
Evet. Bir gencin hayali.
Bize hayalini anlat ya. Bir gencin hayalini anlat. Yani nasıl bir hayal kurdun? Hadi buyur.
Ya işte
İbo.
Öncelikle neresi?
sen nasıl bir karaktersisin Şakir ya?
<laughs> Öncelikle nerelisin?
Sen nasıl bir karakter? Bana oynuyor bu da abi ya. Ünal abi bana bıraktı gitti mikrofonu. Burada ben araba camiasına nasıl girdim, nasıl genişledi bu camiada ismim veya arabayı nasıl yaptım size bunları anlatacağım. Arabayı ben ilk başta böyle bir araba alabileceğimi düşünmüyordum hiç. Tahmin bile etmiyordum. Hayalini kuruyordum evet. Ama çalıştım, kazandım ve Allah nasip etti bana. Allah sizlere de nasip etsin. İçinde iyilik olan herkese Allah en iyilerini nasip etsin. En hayırlısını nasip etsin. Ünal abiyle anlattık zaten. Dediği gibi bir ton emek var bu arabada. Masraftan önce, maddi şeylerden önce emek var. Yani kimi gün biz işe gidip geliyoruz. Uyumadan bu arabayı yaptığımız günler oldu. Bu arabada kendi yaptıklarımdan hariç Ünal abi bu arabada çok büyük bir şey yaptı. Jant. Bu jant arabanın kaderini değiştirdi. Adeta araba Instagram sayfalarında tekrar tekrar paylaşılmaya başlandı. Bu janttan önce benim krom bir jantım vardı. Onda da güzel duruyordu ama bu kadar kaderi değişmiyordu arabanın ve onda lastik ebatlarını tam tutturamamıştık. Bunun lastik ebatları vesaire vesaire çok uğraştık. Olmadı, taktık ettik. Ünal abi Allah razı olsun, ondan da çok yardımcı oldu bana. Bu arabayı yaparken. İçinde de bana Tekin Oto Design Ferhat Tekin, o da çok yardımcı oldu. İçine hele zaten içini komple kendisi yaptı. O da çok sevdiğim bir abimdir. Ondan sonra Caneyir Hasan abi de çok yardımcı oldu bana. En son işte Ünal abiyle klip çekelim dedik. Böyle arkadaşlar buralara kadar geldik. Allah'ım size de nasip etsin.
İbo'cum araban çok güzel. Ben bunu seni her gördüğümde defalarca söylüyorum.
Allah razı olsun abi.
Allah bütün kardeşlerime böyle güzel arabalar nasip etsin.
İnşallah abi.
Kaç paraya almıştın bu arabayı?
Abi ben bu arabayı alalı vallahi 7-8 ay alıyor. O zamanlar piyasada şimdiki kadar hızlı değildi. 150.000 TL civarına öyle bir parayı almıştım. Net şu an küsuratını bilemiyorum.
Tam 150 bin. Kaç para harcamıştın?
Abi vallahi yalan olmasın ama senin bana aldığın jantlarla birlikte bu araba 70 milyara buldu ya.
Buldu mu?
Harcanan para.
Geçmiş midir?
Ya fazlası vardır, eksi yoktur. Tek tek sayarım.
Yok değil mi? Yani anlattığın zaman böyle ben 70 harcadım dediğin zaman insanlar şey diyor mu ya, nereye harcadın?
Ya tabii canım, herkes diyor abi bunu.
İçine girdiğin zaman belli oluyor değil mi?
Aynen. Aynen. Bir gün arabaya bindikleri zaman zaten kendileri diyecekler buna 70 az değil mi diye.
Ben söylüyorum. Değil mi?
Tabii canım.
Peki nasıl bir tutkun böyle aldığın arabayı böyle hayaline göre modifiye etmek?
Abi işte o bir keyif ya.
Evet, yani işin en güzel yerine geldik. Mesela nasıl bir keyif alıyorsun?
Aynen işine yemekten sonra tatlı gibi abi bu.
Ya İbo. <laughs> Yemekten sonra ya o bizim semtte yemekten sonra tatlı değil de en çok çay içilir mesela.
Hayır. Hani yemeği yersin bitirirsin ya. Aynen, çay içilir.
Çerez falan olur. Ara sıra meyve gelir.
Aynen aynen.
Doğru mu?
Meyve gelir.
Yemekten sonra tatlı her evde var mıdır acaba?
Ya abi bu çok büyük dediğim gibi keyif işte.
Karıştırma diyorsun ha.
<laughs> Yok ya, karıştırma değil.
Şakir.
Keyif. Bu işi yaparken biz keyif alıyoruz. Bu işi sizlerden gördük. İnternette gördük daha önce. Böyle bir şey yapabileceğimizi yani ben hayal etmezdim.
Allah razı olsun.
Ünal Turan'ın yaptığı kadar güzel arabalar yapamıyorum belki ama hayal etmezdim böyle bir araba yapabileceğimi.
Ama bu işin içine girince
Bu var ya akşam çalışmış ha.
aynen
Çalışmış abi.
Çalıştı mı?
abi ne diyorum sana? Ben arabayla ilgili neler söyleyeceğimi yazdım. Şu an belki kamerada görmüyorlar ama kamera inince ben kaldırıp bakıyorum oradan.
Evet. Tamam. Şimdi şey yapalım. İbo'cum mesela bu arabayı videosunu çektik. Yolda çektik.
Evet.
Burada şimdi Şakir etrafını çekecek, doğru mu?
Evet.
Çektikten sonra böyle insanlar bu arabanın fotoğraflarını ve videolarını detaylı halini nerede görebilir?
Abi benim Instagram sayfamda zaten aktifim. Her gün paylaşıyorum.
Reklam var. Şu İbo'nun dur dur.
TikTok.
Şu İbo'nun sözünü kestim güzel kardeşim. Şu İbo'nun Instagram hesabını rica ediyorum senden. Şuraya yazar mısın?
Tam şuraya yazıyorum abi.
Aynen şuraya bir yere onu yaz.
Nereye? Elin oğlum sen gerçekten bu arabayı böyle merak eder. Hani sağ sol ve yapım aşamalarıyla alakalı görüntüleri merak eden kardeşlerim. Hesabını nereye bıraktın?
Tam şuraya abi.
Tamam, burada bir yerde, doğru mu? Elimizin altında olan yere bıraktılar.
Evet abi.
Buradan girsinler. Arabanın görüntülerini, yapım aşamasını, daha ilk aldığın halini, günlük fotoğraflarını, videolarını bu hesaptan da görebilirsiniz.
Aynen. Aktif fotoğraflarını, aktif videolarını. Aynen.
İbo'cum söylemek istediğim bir şey var mı?
Abi sana da teşekkür ederim. Burada Şakir'e de teşekkür ederim. Arabayı yaparken bize yardımcı olan tüm ustalara, emek harcayan tüm ustalara teşekkür ederim.
Adam ya. Bak bu güzeldi. Arka sesler, alkış. Teşekkürler.
Abart.
<laughs> Evet.
Sen gene abart.
Sen şimdi arabayı çekecek misin? Tamam. Biz seni arabayla baş başa bırakalım.
Aynen Şakir.
Arkadaşlar videomuzu izlediniz. Çok teşekkür ederiz. Evdesiniz. Canınız sıkılıyordu. Biz sizin canınızın sıkıldığını biliyorduk. Böyle bir içerik yapalım dedik. Biliyorsunuz 4 gün yasak vardı. 2 günü geçti. Son 2 gününde de böyle güzel bir video izlediniz.
Aynen.
Hepinize iyi seyirler. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Şimdi bir dakika söyle.
Videoyu da beğenin. Videoyu beğenin, yorum atın, araba hakkındaki düşüncelerinizi yazın. Evde izlerken canınız sıkıldı mı sıkılmadı mı yazın. Ünal abiyi nasıl buldunuz videoda yazın. Yakışıklı mı yazın. Bence çok yakışıklı, onu da yazın.
İbo'yu da yazın o zaman.
Yazın işte bir şeyler ya.
Peki İbo'nun yeni tarzı?
Ya abi biz her zamanki tarzımız.
<laughs> Hadi hoşça kalın.
Bunu yazma kanka.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Hadi Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar, biz bu arabayı yaparken çok zevk aldık. Kendi zevkimize göre döşemek bizim için büyük bir lüks. Evet, Ünal abinin yardımları oldu. Ferhat abinin yardımları oldu. Hasan abinin yardımları oldu. Tekrar tekrar söylüyorum. Çünkü hepsi emek harcadı. Biz de emek harcadık. Uyumadan bu arabayla uğraştık. Ama şu an buna her gün bakmak, bununla her gün snap çekmek bizim için büyük lüks. Buna biniyor olmak. İnşallah Allah'ım sizlere de nasip eder. Videomuzu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Ünal abinin kanalına abone olup yorum yapmayı da unutmayın. Kamerayı Şakir'in elinde zaten. Şakir'e de çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadı bu güneşin altında. Şakir, araba sende.
Şuraya bir otursana.
Şuraya mı?
Son bir fotoğraf çekeceğim.
Al işte. <laughs> Ya Şakir abi Allah aşkına ya. Araba sende.
Are we doing this again?
Surprise, motherfucker.